Evet, buyurun.
Önder Bey kardeşim, bugüne kadar almış olduğum en değerli hediye bu. Bunu siz bana bugün değil, 2 gün önce verdiniz. Ben bunu inceledim. Harika bir şey. İçindeki yazmış olduklarınız satır satırına doğru ve çok beğendim. Bugüne kadar gördüğüm en güzel Erdek için hazırlanmış kitap. Çok tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Evet, herkes ölür. Bunlar ölmez burada. Bir şey olmaz. Azanın üstündeler.
Sayın Hocam, herhalde uzun yıllar birlikte çalışıyoruz.
Evet.
Biz de çalışmalarımızın semeresini göstermek nedeniyle bir kitap hazırladık Önder arkadaşımla beraber. Onu size armağan ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
İçerisinde
Zeytinada bölümü de var.
Zeytinliada bölümü de bulunuyor.
Daha önce ben bu kitabın detaylarına bakmıştım. Çok sevindim. Önder abim hazırladı bunu ama biraz daha genişini herhalde bize ait olan bölümünü daha geniş olarak biz hazırlayacağız. Ama böyle bir tanıtım kitabı olması çok güzel bir olay. Önder abim eşliğinde hepinize teşekkür ediyorum.
Ahmet Bey'le birlikte hazırladık.
Sağ olun. Kitabı alabilirim.
Siz de sağ olun.
Resmi bir fresk gibi bir şey yani.
Risk. Bu şimdi arkeoloji müzesinde duruyor mu?
İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde.
Neresinde duruyor? Hangi katta? Nerede?
Yani
Girişte? Ne tarafta?
şeyde onu hayır hayır ben gezmedim de duydum da.
Ben gezdim oraları içeride de. Ha, sen gezmedin daha, bilmezsin.
Yani orada olduğu kesin de hangi? Tabii tabii tabii.
Neymiş o? O devir taş, Neolitik devirlerdeki gibi insan şeyi yok.
Ama bu o kadar eski, bu o kadar eski değil.
Değil, değil mi?
Yani Bizans milattan sonra 8.
En son nereye gidiyor? Bizans'a gidiyor yani.
yüzyıla kadar çıkıyor burası. 8 ile 9.
Oraya kadar iniyor.
yani milattan sonra 900'lere kadar.